Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu bayramın birinci gününden çekiyorum. Ben şu an Kleopatra koyuna geldim. Ve fakat o kadar çok araba trafiği var ki ve arabayı park edecek bir yer bulamadığınız için çok nasıl desem zorlaşıyor. Şöyle arabaları göstereceğim. Görmüş olduğunuz bunun gibi bir kilometre daha uzuyor yol. Ve arabalar sıkış tepiş olduğu için birbirlerinin arasından geçmek çok zorlaşıyor. Bazı arabalar birbirlerini çiziyor. Ve daha da ileriden arabalar geliyor. Gelmekte olan arabalar yine geliyor. Ben arabamla aşağı indim fakat geri çıkmamı söylediler. Benim arabam büyük ve ağır olduğu için zaten düz kullanırken sorun yaşıyorum. Bir de geri çıkarken çok zorlanırdım. Bu yüzden şu pencereyi kapatmam lazım. İçeriye toz doluyor. Bu yüzden şey yapamadım. Arabamı geri geri çıkaramadım. Penceremi kapatayım çünkü içeriye toz doluyor. Şöyle. Benim araba işte dağınık biraz. Dediğim gibi araç trafiği var. Ve çok fazla da toz var. Yani arabayı bir yere bırakıp gitmek de mesele. Çok güven vermiyor açıkçası. İnsanlar çünkü arabayı çizen çizene. Dediğim gibi buraya gelmek istiyorsanız bunu bayramdan sonraki güne falan ertelemeniz lazım. Tabi ben bayramda geldim. Bayramdan sonraki günlerde nasıl olduğunu yine bilmiyorum. Öyle demem o ki. İyi bayramlar olsun. Oy, oy, ben bile çok terledim şu an. Yani hiç ağır bir şey kaldırmadım ama arabayı ileri geri. Arabayı döndürmeye kalktık. Arabanın tekeri battı. Ondan döndüremedik. Bir tane otopark boşalacaktı. Ben dedim buraya geçeyim, bütün arabalar çıksın. Öyle yaptık, arabalar çıktı. Ve şu anda arabalar çıkmaya devam ediyor. Bir dolu araba var. Acaba ben nasıl çıkacağım? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.